Yapılıyor demiştik, algı operasyonu yapılıyor demiştik. Bir vatandaşımız da yayın yapacağımızı duyurunca o da bir X'ten yani <laughs> Twitter'dan yazmış, şunu demiş. Diyor ki Gülizar Hanım, Nihat Bey'e sorar mısınız? Başkanlık döneminde Kaşmer Dağı'nı imara açtı. Halk arasındaki iddia birinci derece akrabalar tarafından alındığı. Doğru mu veya algı mı yapıldı? Saygılar, şimdiden iyi yayınlar diyorum. Ne güzel sormuş ya. Soruyu çok hoş sormamış mı?
Güzel sormuş.
Doğru mu algı mı acaba? Ne deniyor? Bu dedikodu nedir demiş.
Vallahi ben Urfalı hemşehrilerime 5 yıldır ben duyarsız bir adam değilim. Şanlıurfa'da yaşıyorum. Şanlıurfa'nın sokaklarında yaşıyorum. Tek başına geziyorum. Sokakta yakamı tutabilirler. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ya gerçekten o dönem için utanç duyulabilecek bir konu bu.
Evet.
İftiraya maruz kaldık.
Ben hatırlıyorum.
Açık net söyleyeyim.
Acayip bir algı operasyonu vardı.
Feci bir o algı operasyonu yapıldı. Şu an bile mesela karar vericiler, ben bunu görebiliyorum.
Sosyal medya, evet.
Yani sanki şimdi %96 mülkiyeti kamuya ait olan bir yerde siz rant bulamazsınız.
Evet.
Bulamazsınız. Eğer dedikleri doğruysa bu yer, yani dedikleri doğru değildir. %100 değildir. İftiradır. Çünkü kamuya ait olan bir yer Nihat Çiftçi'nin akrabasının akrabasının olamaz ki. Eğer böyleyse biz durdurmuştuk. Bizden sonra niçin devam ettiler? Devam etmeseydiler.
Evet. Neden devam edelim?
Nihat Çiftçi belediye başkanı değildi. Neden devam edildi?
Evet.
Devam edildiyse doğru projedir.
Madem öyle bir durum var.
Kamu yararına projedir. İşte kentsel dönüşümün sağlayabilecek kaynak orada yatıyor.
Dönüşümü.
Doğru şehirleşebilecek bir alandır. Ama bak 5 yıldır avukat olmama rağmen bakın bir iftira ve algı ne kadar kul hakkına geçiyor. Bakın sürekli her programda bana soruluyor. Ben cevap vermekten bıktım, usandım. Yalan. %100 yalan. %100 iftira. Her şeyince.
Evet.
Ben o zaman tapu kayıtlarını bile yayınlattım.
Yayınladınız. Evet.
Yayınlattım.
Doğru.
Dedim ki yani bak ey Urfalılar, siz bir algının peşinde bu şekilde 5 yıl koşarsanız bu şehirde size hizmet edecek kadroları bulamazsınız.
Bulamazsınız. Evet.
Kapalı devre çalışırlar. Açık devre çalışamazlar.
Doğru.
Beni anlayacaksınız. Benim anladığım şu. Açık ve net. %96 kamuya aitse, tapu kayıtları yayınlanmışsa, 5 yıldır evet şu an Şanlıurfa'nın vizyonel projesi ise biz iftiraya maruz kaldık. Biz yine Şanlıurfa için hakkımızı helal ediyoruz. Açık net söylüyorum. Yeni bir dönem biz burayı Şanlıurfa'ya kazandırtmak istiyoruz. Şanlıurfalılar. Bunlar sizin için alındı bu yer.
Evet.
Sizin için yapıldığı için kıyametler koparıldı.
Niçin? Tabii.
Rantçılara verilmediği için kıyamet koparıldı. Orayı işgal edenler buradan uzaklaştırıldığı için kıyamet kopuldu. Nihat Çiftçi'ye güvenin.
Güvenin, bunu bilin. İşte burayı tekrar size dönüştürmek için Mance Mahallesi'ne, Yakubiye'ye, Buhara'ya, işte Şehitli'ye, Hızmalı'ya, Karakoyun'a, yani kentsel dönüşüm bekleyen mahallelerimizin tamamına oranın verilebilmesi için benim mücadelem devam edecek. Benle varsanız beni tekrar yapın. Şanlıurfa'nın yolu düzgüne çıkarsın. Ben kapalı çalışma. Açık ve net. Net. Proje orada, mülkiyetler orada, geçmişine bakılsın, belediye başkanı değilim. Ama ne olursunuz. Hepimizin bu konuda bak ben yani gündeme geliyor. Her program geliyor. Ben hemen söylüyorum. Bazen rahat söylüyorum. Evet, iftira deyip geçiyorum. Ama şimdi mesela yani yeni göreve talibiz.
Evet, hala algı oluşturulması, orada burada konuşulması.
Halen ben duyuyorum. Yani benim genel merkezimde karar vericiler yanına ya şöyle falan.
Ya.
Ya bırakın ya. Bırakın, siyaset olarak yarışın.
Tabii.
Siyaset olarak yarışın.
Tabii.
Sakın ha sakın yanlış, yalan şeylerin arkasına sığınmayın. Ne olursunuz, ne olursunuz, ne olursunuz.
Kesinlikle.
3 günlük bir dünya, ölüm var. Biz memlekete hizmet ediyoruz. Ha, bunu herkes söylüyor. Doğru. Sizin de kafanız karışık.
Evet.
Şanlıurfalı hemşehri. Herkes diyor ki ben hizmet etmeye aday. Ama ben diyorum ki 10 yıllığıma bakın. Ben 10 yıla bakın. Karnem var. Karneme göre bana not ver. Ne olursunuz.
Tabii.